Merhaba arkadaşlar, bugün pişiricimiz Saadettin'i kışkırtacağız ve çocukla beraber ama haberi yok.
Onun haberi yok arkadaşlar. Çok büyük, güzel ve bomba video olacak. Şimdiden videoyu beğendiyseniz, beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi videomuza geçelim.
Ocağını yaktın mı?
Ha, yaktım.
Oğlum sen vallahi insan değilsin ya. Oğlum bu kadar olmaz ki, akşama ben seninle mi uğraşacağım?
Abi ocak yani neyine uğraşacağım ben?
La çay getirdik, çay getirmeyin. Kahve getirdik, kahve getirmeyin.
Çayın kendin al la, manyak mısın neysin?
Bak vallahi seninle dövüşeceğiz ha. 2 saatlik yemeklere kadar müşteriler sabahtan beri kaç tane şikayet geldi.
Yemeklerin neyi yok?
Ne oğlum?
Manyak mı ne ya?
Bilmiyorum vallahi ya, senin yanında ne yapacağım ben ne bileyim ya. Bana bak bunun elinden.
Dedi mal gibi adamı koyarsanız pişirici ocağın önüne olacak.
Abi yok yok. Vallahi bir şey yok.
Gel o zaman sen pişir.
Çık la oradan.
Ya oğlum sen insan ne misin?
Ama çalışmam ha.
Ya çalışmazsan çalışma.
Ama ben çalışmıyorum. Çalışmayayım ben.
Çalışmazsan çalışma la, geç de sen pişir. Çalışma oğlum, çok da umurumdaydı.
Saadettin abi, müşteri geldi ha. Geç de bak.
Kaç tane abisi?
Abi üç ekmek ne oluyor?
Kaç tane?
Üç tane abi.
Bir başla.
Abi ne böyle ekmek ya, bak geç kaldım ha.
Lan oğlum sen nasıl bir insansın lan, hızlı olsana.
Oğlum manyak mısın?
Çay istik, çay getirmeyin.
Almış telefonu, geç bak oğlum o zaman.
Bu da 20 lira eksik. Bu senin sonu kim verdi?
Oğlum en son ben mi attım lan, ben senin ne paranı çalacağım lan? Manyak mısın?
Yani kaldırma la la. Çalmışım oğlum işte parayı. Neyin havasını yapıyorsun sen burada? Esiyor.
Oğlum benden düzgün konuş ha. Çalışmayayım. Taşak mı geçtin sabahtan beri, yeter etti. Yok abi yok, ben çalışmam ben ya. Yok oğlum yok, ben vallahi çalışmam. Başlarım şakanıza da size de ben.
Oğlum vallahi kışkırttık la seni, kışkırttık, tamam vallahi.
Oğlum sabahtan beri ne bu?
Tamam tamam, vallahi kışkırttık seni.
Sabahtan beri
Allah'ını seversen ya. Gidin abi.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bu zamana, bu kadar, buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hangi içerikte videolar istiyorsanız aşağı yorumlara yazmayı unutmayın.